Bir de dünyanın manevi halini Allah anlatıyor. Dünya hayatının örneği odur ki gökten indirdiğimiz bir suya benzer. Onunla insanlar, insanların ve hayvanların yedikleri yeşerir, büyür, yeryüzü yemyeşil olur, her tarafta çiçekler olur, yeryüzü süsünü takınır. Yaşayanlar, insanlar zanneder ki güçleri her şeye yeter. Sanki o bağlar, bahçeler onlarınmış gibi zannederler. Tam o sırada bir gece vakti emrimiz gelir, hepsini kupkuru hale getirir. Sanki dün yokmuş gibi. Dün vardı, bugün yok. Sanki hiç olmamış gibi. Biçilmiş, atılmış duruma döner. Onu öyle yaparız. Dünya hayatı da tıpkı böyledir. Bugün varsın, gücün yetiyor, geziyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, ben diyorsun. Sonra bir de bakarsın ki ölüm vakti geldi, Allah gel dedi. Bütün hayat birden yok oldu. Bir anda. Dünya hayatı buna benzer dedi. Düşünen bir ümmet için, kavim için işte ayetlerimizi böyle açıklarız. Anlasın, dünya hayatını anlayın dedi. Orada sanki ebedi kalacakmışsınız gibi düşünmeyin, zannetmeyin, konuşmayın, düşünmeyin. Ebedi hayatını kazanmaya gitmişsin oraya. Rabbinin rızasını kazanmaya gitmişsin. Hazreti insan olmaya gitmişsin. Almaya değil, vermeye gitmişsin.